Elini çekip benden, yarim bugün gider oldu. Hem sever hem sevilirdik, bu ayrılık neden oldu? Hem sever hem sevilirdik, bu ayrılık neden oldu? Bu ayrılık neden oldu? Neden oldu?
Yine ellerim tutuyor boşluğun. Kafamda bir milyon cümle. Kalemim gerilere gidiyor. Kucağımda sayısız neden. Kulağımda cinnet gürültüsü. Boğazım düğüm düğüm. Yoruldum bu yokluğu anlatmaktan. Cümle kuramıyor çaresizliğim. Dudaklarımda bilmem kaçıncı zehir. Külleri içime düşüyor. Gözlerimde yalancı ışıklar. Artık hayalim bile silikleşti. Yabancı olmadığım rüyalar kadar. Yar aşkıyla yana yana ayrı düştüm ellere ben. Ama senden ayrı gezen yürek değil beden oldu. İnsan niye gider ki? Kimi cezalandırır? Sinmiş kokularını sönmüş közlerine niye atar? Her şeyi geride bırakıp, her şeyini ona bırakıp cesetini nereye sürükler? Bir daha kime anlatırsın kendini? İçini dışını kime açarsın?
Anladım ki ben sadece seni değil, benim sandığım her şeyi kaybettim. Uykusuz değilim, gecemi kaybettim. Mutsuz değilim ama neşemi kaybettim. Gülmeyi konduramıyorum kendime. Donuk tebessümlerde açıyor yüzüm. İçime batıyor her türkü mızrabı, vururken saçının tellerine. Hani diyor ya şair, başkasını seversem eğer, işte o zaman affetmem seni. Şiir diye başladığım her satırda yine seni anlatıyorum. Dilimden düşmüyor adın. Her yolculuk sana sıla yolu. Her ayrılık senden kopuş. Olmuyor be yar, olmuyor. Ben başkasını sevemiyorum. Ama yine de seni affedemiyorum. Bendeki senden ayrılmazdım. Bu ayrılık neden oldu? Neden oldu?